Bugün İzmir Konak'tayım. Saat Kulesi'nin orada. Arkamda gördüğünüz sanatçı arkadaşımla tanıştım. Biraz sonra kendisini tanıyacağız. Adı Cumhur ve e, sesi ve e, sazı hoşuma gittiği için kendisinden rica ettim. Bir video çekelim mi diye. O da kabul etti. Biraz sonra kendisini tanıtacağım. Kolay gelsin Cumhur kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsın? İyi misin?
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız? Sizler nasılsınız?
İyiyim Allah'a çok şükür. Seni gördüm. Burada konakta gezerken bisikletle turluyordum. Ve sesinin ve e, sazının çok güzel olduğunu seninle dedim bir YouTube kanalıma bir video çekelim.
Evet. Güzel olur. Tamam.
Eyvallah.
Çekelim.
Peki sazı öğrenmeyi, bu şarkıları, bu yüreği nereden buldun?
Vallahi herhangi bir kurs almadım ben. Genelde kendi kendime öğrendim. Yani alaylıyım aynen.
Alaylısın yani. <laughs>
Aynen kendim öğrendim.
Çok güzel, çok güzel.
Öyle.
Peki kendinden bahseder misin?
Kendim e, müzisyenim. Bir şey yok. Bu kadar. <laughs>
Müzisyen, nerelisin, ne yaparsın, başka bir şeyler yapar mısın?
Ben Ağrı Doğu Beyazıtlıyım normalde. Ama İzmir Ödemiş'te yetiştim.
Tamam.
Yani müzik yaptık şimdiye kadar. Başka bir şey yapmadık. Sürekli müzikti hayatımızda.
Çok güzel, çok güzel.
Yani mekanlarda çok çalıştım. Sıkıldım artık.
Evet.
Kendimi sokağa attım.
Sokak e, müzisyenliği daha farklı bir şey değil mi?
Çok farklı. Yani insanlarla iç içe oluyor.
Çok farklı süreçlerde tabii insanlarla iç içe, çok güzel.
Doğrudur.
Peki senin güzel sazından değil, yüreğinden bir şarkıyı çalma
Tabii ki mümkün.
mümkünse. Evet, teşekkür ederim. Dinleyin dostlar. Hakikaten sesi ve yüreği, sazı çok güzel bir arkadaşımız. Ben de yeni tanıdım kendisini. <laughs>
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmakların üzerinden su gibi akar gider. Artık sürersin bir sefa, ne cismim kaldı ne cefam. Şikayet etmem bu defa, yüzümü döker giderim. Bozar mı sandın acılar, Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi atlar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim.
Harika.
Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Kendisini dinlemek istiyorsanız Konak istasyonunda mutlaka burada, yeri burası. İskelenin orada, iskeleyi de gösteriyorum. Ve gelip kendisini dinlemenizi tavsiye ederim. Sesi ve yüreği çok harika bir insan.
Bozar mı sandın acılar, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişim, kapıyı çarpar giderim. Köpeklerimden, kuşumdan, yavrumdan cayar giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme,
Kafama sıkar giderim.
kafama sıkar giderim.
Eyvallah dostum, yüreğine, sesine çok daha çok teşekkürler Cumhur dostu tanıdığım için.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, görüşmek üzere.
Hakikaten tesadüf etti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.